Herkese merhabalar. Engür Matematik YouTube kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Ahmet Engür. Sevgili dostlar, ortak konular hem T Y T hem de A Y T'nin ortak konuları kampımızın beşinci günündeyiz. Kümeler videosunun da üçüncü günündeyiz arkadaşlar. Kümelerle alakalı ilk iki videomuzda temel kavramları anlattık. Alt kümeyi anlattık. Şimdi alt kümeyle alakalı e, klasik tarzda dediğimiz soruların birazcık daha kalıp sorular var. Onlarla alakalı soru tiplerini ve Ö S Y M tarzı soruları çözelim. Bundan sonra zaten daha da kolay olacaktır. Çünkü A Y T'de kesinlikle ve kesinlikle alt kümeyle alakalı bir tane zorlayıcı soru geliyor. O sorulara yavaş yavaş geliyoruz. Buyurun başlayalım. Alt kümeyle alakalı beş tane soru tipimiz var. Birinci soru tipiyle başlıyoruz. Bakın sorumuz şu. A kümesinin elemanları şöyle verilmiş. A, B, C, D, E ve F olsun. Diyor ki maviyle yazalım. Kümesinin, kümesinin alt kümelerinin kaçında alt kümelerinin kaçında, bakın A şıkkı ne demiş? A şıkkı A bulunur demiş. Şimdi burada ne demek istiyor? Alt kümelerini yazacağız ama alt kümeler içinde A kesinlikle olacak. Bakın A'yı yazdık. Noktalı kısma kimler gelmek ister? Hocam noktalı kısma B gelmek ister, C gelmek ister, D gelmek, E gelmek ister, F gelmek ister. Gelmek isteyen beş kişi var. Bunlardan belki hiçbiri gelmez. Belki bir tanesi gelir, belki iki tanesi gelir, belki hepsi gelir. Bu ne demek? Tüm alt kümelerini yazmak demektir. beş tane eleman kaldı. O beş elemanlarla kaç değişik alt küme oluşturur? otuz iki. Demek ki otuz iki tanesinde A bulunur diyeceğiz. B şıkkı dese ki bize A bulunur, A bulunur, B ve C bulunmaz diyelim. B ve C bulunmaz. Bakın nasıl çözülecekmiş. Gene aynı şekilde yapalım. Şimdi A'yı yazdık. B ile C'yi çöpe attık. Bunlar kesinlikle olmayacak. Noktalı kısma kimler gelecek düşünelim şimdi arkadaşlar. Noktalı kısma B gelebilir, C gelebilir, D gelebilir, E, F gelebilir, F gelebilir diyorduk ya. B ve C'yi çöpe attık. Geriye üç tane kaldı. Bunlardan iki üzeri üç, sekiz değişik küme oluşturulacağı için sekiz tanesinde A bulunur, B ve C bulunmaz diyeceğiz. Peki C şıkkı diyelim arkadaşlar. C şıkkı. Dese ki B ve C bulunmaz desin. Bu sefer sadece B ve C bulunmaz diyor. O zaman noktalı kısma kimler gelir? O zaman A bulunabilir hocam. B gelmiyor. C de gelmiyor. D gelebilir. E gelebilir. F gelebilir. dört tane küme olduğu için iki üzeri dörtten on altı değişik küme oluşturulur deriz. D şıkkında şöyle söyleyelim arkadaşlar. D şıkkında. Diyor ki A ya da B bulunur dese. Bakın ya da bağlacı var. A ya da B bulunur demiş. Şimdi A ya da B bulunur ne demek hocam? Birinden birinin bulunacağını söylemek istiyor. Yani kastettiği şu. Bunu başka bir renkle yazayım. Şöyle e, açık maviyle yazayım. Dese ki A bulunur, A bulunur. B bulunmaz yazabilirim. Bir de ne olabilir? A bulunmaz. A bulunmaz. Ne olacakmış arkadaşlar? B bulunur diyecekmişiz. Bu iki durumu incelememiz lazım. Şimdi o zaman A'yı yazdık. Noktalı kısmı B gelmeyeceğine göre C, D, E, F gelecek. Hocam dört tane eleman olduğu için iki üzeri dörtten on altı değişik yaparız. Tam tersi A bulunmaz demiş. Bu sefer A'yı çöpe atalım. B bulunacakmış. B'yi yazdık. A'yı da çöpe attık. Gene C, D, E, F gelebilir hocam. Yine iki üzeri dörtten on altı değişikliği buradan gelir. Demek ki toplam otuz iki tanesinde A ya da B bulunur diyecekmişiz. Peki şimdi şöyle yapalım. Şuradan keseyim karışmasın diye. Şimdi bu sefer de veyalı soralım. Yani kastettiğimiz şu. E şıkkı diyelim arkadaşlar. E şıkkında bana diyor ki A veya E bulunur diyelim. Şöyle yazayım. A veya E bulunur. Arkadaşlar ya dayla veya arasındaki, arasındaki fark şu. Veya da bakın ne olur? A bulunsun. Şöyle artı koyayım. E olmasın. Tam tersine A olmasın. <clears throat> E olsun. Ya da ikisi de olabilir. Dikkat edin. Ya da'dan farkı işte burası. Bakın şuraya kadar olan kısım ya da buradan sonrası ne oluyor? Veya'nın ayrı bir durum olur. Peki şimdi A olsun dedik. E olmasın demek. Buraya B gelebilir, C gelebilir, D gelebilir, F gelebilir. iki üzeri dörtten on altı. Bunu yazdık. Peki tam tersini bu sefer E olsun, A olmasın dedik. Yani B gelebilir, C gelebilir, D gelebilir, F gelebilir. Yine iki üzeri dörtten on altı. Bu sefer hem A olsun hem E olsun. O zaman buraya yine B gelebilir, C gelebilir, D gelebilir, F gelebilir. iki üzeri dörtten on altı. üç tane on altının toplamı kaç yapar? kırk sekiz olur. Bakın bunu şöyle ikinci bir yolla da çözebiliriz. Şöyle göstereyim. İkinci yol. Eğer veya soruluyorsa veya da tüm durumdan cümlenin tersini de çıkarabilirsiniz. Cümlenin tersi diyelim. Hocam cümlenin tersini hani bakın A veya şuraya bakın ne demiş? A veya E bulunur demiş. Bunun tersi A ve E bulunmaz diyeceğiz arkadaşlar. Bulunur demiş. Bulunmaz. Veya'nın tersi de V'dir. Nereden? Mantıktan hatırlıyoruz. Bulunmaz diyeceğiz şöyle. Hemen sileyim. Evet. Şimdi A ve E olmazsa hemen düşünelim. Noktalı kısma kimler gelir hocam? Noktalı kısma B gelebilir, C gelebilir, D gelebilir, F gelebilir. Yani iki üzeri dörtten on altı. Demek ki biz tüm durumdan on altı çıkaracağız. Peki tüm durum ne? Bu küme altı elemanlı hocam. altı elemanlı olduğuna göre altmış dört alt kümesi var. altmış dörtten de on altı çıkarsak sorumuzun cevabı ne olur? kırk sekiz olur diyecekmişiz. İşte bu bizim birinci soru tipimizdi. Peki şimdi ikinci soru tipine geçelim. Bakalım farkı görecek misiniz? Ona neymiş hemen bakalım. Şimdi ikinci soru tipinde de şunu söylemiş. Bakın gene aynı soru olsun. A, B, C, D, E ve F vardı değil mi biraz önceki sorumuzda? Diyor ki kümesinin kümesinin dört elemanlı dört elemanlı alt kümelerinin Alt kümelerinin kaçında demiş. Hmm, bakın hatta şöyle yazmış. A şıkkı A bulunur demiş. Arkadaşlar biraz önceki sorudan farkı burada demiş ki dört elemanlı demiş. Yani tüm alt kümelerine bakmayacaksın. Sadece dört elemanlı alt kümelerine bakacaksın diyor. O zaman dört tane çizgi çizeceğiz bu tür sorularda. A bulunur demiş. A'yı yazdık. Peki buraya kim gelmek ister? B gelmek ister, C gelmek ister, D gelmek ister, E gelmek ister, F gelmek ister. Gelmek isteyen beş eleman var ama benim üç kişiye ihtiyacım var. Bakın beş kişiden üç kişiye ihtiyacım var. O zaman seçiyoruz ya, beşin üçlü kombinasyonu yazarız. Kombinasyonda şöyle açılıyordu. beş çarpı dört çarpı üç bölü üçten geriye gidelim. üç, iki, bir yazarız. Ne yapar? yirmi değişik biçimde yazılır deriz. Şimdi geçelim B şıkkına bakalım. B şıkkı nasıl bir şıkmış? Ona da diyelim ki B şıkkı. A bulunur. A bulunur. E bulunmaz diyelim. E bulunmaz. Şimdi bu yine dört elemanlı kümeler. Bakın şimdi A'yı yazdık. bir, iki, üç, dört elemanlı olacak. E'yi de çöp attık. Buraya B gelmek istiyor, C gelmek istiyor, D gelmek istiyor, F gelmek istiyor. E yok. O zaman gelmek isteyen dört kişi var. Boş yerim üç tane. Diyeceksiniz ki hocam o zaman bu dört taneden üç tanesini seçerim. dördün üçlüsünü seçiyoruz arkadaşlar. O da kaç yapar? dördün üçlüsü ne diyeceğiz? dörde eşittir diyecekmişiz arkadaşlar. Demek ki dört tanesinde A bulunur, E bulunmaz diyeceğiz. C şıkkı dese ki A ve B bulunmaz deseydik. A ve B bulunmaz. Hemen şöyle yapalım. A ve B bulunmaz. Yine dört ve elemanlı. A ve B olmayacakmış. Bunları çöpe attım. Buraya gelmek isteyenleri yazalım. Hocam buraya gelmek isteyen C de gelmek istiyor, D de, E de, F de gelmek istiyor. Hocam gelmek isteyen dört tane. O zaman kombinasyon dört tane de boş yer olduğu için dördün dörtlüsü deriz. O da kaç olur? bir durum olur. Peki D şıkkı dese ki bize A ve B bulunur deseydik mesela. A ve B bulunur. Şimdi o zaman A ve B bulunur dediğine göre dört tane çizdik. A ve B kesin var. O zaman buraya gelmek isteyenleri yazalım. Hocam buraya C gelmek istiyor, D gelmek istiyor, E gelmek istiyor, F gelmek istiyor. İki tane boşluk var. dördün ikilisi yazarız. dördün ikilisi de kaça eşit olacaktır? altıya eşit olur deriz. E şıkkı biraz önce yaptığımız gibi desek ki A ya da A ya da C bulunur deseydik. Şimdi A ya da C bulunur şu demek. A olsun, C olmasın. Bir de bir başka durum. A olmasın, C olsun. Şimdi şöyle bir, iki, üç, dört. A'yı yazdım, C'yi çöpe attım. Bakın aslında bunu iki ile çarpabilirdik. Bu sefer de C'yi yazdık, A'yı çöpe attık. Şimdi bakalım kim gelmek istiyor? Hocam buraya B gelmek ister, D gelmek ister, E gelmek ister, F gelmek ister. Bu da aynı. B gelmek ister, D gelmek ister, E gelmek ister, F gelmek ister. Bakın bir, iki, üç boşluk var. dört tane gelmek isteyen var. dört taneden üç tanesini seçelim. İkisi de aynı durum olduğu için çarpı iki. O zaman sorumuzun cevabı kaç olur? sekiz olur diyecekmişiz. Sırada F şıkkı.
F şıkkı diyor ki bu sefer A veya E bulunur dese. Şimdi burada uzun uzun şöyle de yapabilirsiniz. A bulunsun, B bulunmasın. Bu bir durum. Artı A bulunmasın, B bulunsun, bu ikinci durum. Artı A da bulunabilir, B de bulunur. Üç durum. Böyle de yapabiliriz. Ya da ikinci yoldan yapalım. İkinci yol daha kısa olabilir. İkinci yol neydi hocam? Tüm durumdan neyi çıkarıyorduk? Cümlenin tersini çıkarıyorduk. Cümlenin tersi diyelim. Peki hocam tüm durum ne? altı elemanlı kümenin dört elemanlı alt kümeleri. altının dörtlüsünü yazıyorum. altı, beş, dört, üç bölü dört çarpı üç çarpı iki çarpı bir. Hemen buradan kaç bulduk? on beş bulduk. Peki bu cümlenin tersi ne? Bakın cümlenin A veya E bulunur demiş ya, bu cümlenin tersi A ve E bulunmaz diyeceksiniz arkadaşlar. Bulunmaz. Peki A ve E bulunmazsa o zaman buraya B gelmek ister, C gelmek ister, D gelmek ister, F gelmek ister. O zaman burada dördün dörtlüsü olur. dördün dörtlüsü kaç hocam? dördün dörtlüsü de bir. O zaman sorumuzun cevabı kaç olur? on dört olur diyecekmişiz. Böylelikle ikinci soru tipini de anlattık. Sırada üçüncü soru tipi var. Ona geçelim. Bakın üçüncü soru tipimiz de şu olsun. Kümemizin elemanları bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi olsun. Şimdi diyor ki kümesinin, kümesinin alt kümelerinin alt kümelerinin kaçında en az iki tek sayı vardır demiş. Şimdi bakın bu tür sorularda tek çift diye hemen gruplandıralım. Tekler bir var, üç var, beş var, yedi var. Çiftler kim? iki, dört ve altı. Şimdi bunlardan en az iki tane alacakmışız. Bunlardan en az iki tane almak demek şu demek. Ya dört taneden iki tane alırım, ya dört taneden üç tane alırım, ya da dört taneden dört tane alırım. Fakat çiftler hakkında bir şey söylememiş. Çiftlerden hiç almaya da bilirim. Bir tane de alabilirim. iki tane de alabilirim. Yani çiftlerden en fazla kaç tane varsa alabilirim ya da hiç almaya da bilirim. Onun için çiftlerle alakalı bir sınırlama vermediğinden dolayı çiftleri tüm alt kümeleriyle bu durumu çarpmamız lazım. dördün ikilisi altı, burası dört, burası bir. Yani on bir çarpı sekiz oldu. Sorumuzun cevabı kaç eder? seksen sekiz olur diyecekmişiz arkadaşlar. Peki şöyle olsa, bakın aynı sorudan bir tane daha sorayım. O da şu olsun. A kümesinin elemanları A, E, O, U, P, R ve S olsun. Kümesinin, kümesinin alt kümelerinin alt kümelerinin kaçında Kaçında? En çok iki sesli harf vardır demiş. Bakın aynı soru. Şimdi sesli olanlar kim hocam? A var, E var, O var, U var. Sessiz olanlar P var, R var, S var. Şimdi bundan en çok iki tane almak ne demek? Ondan en çok iki tane almak, ya iki tane alırım, en çok demiş ya. Dört taneden bir tane de alırım ya da hiç almaya da bilirim. En çok demiş, bakın en fazla iki. O zaman ikiyi geçmeyecek, aşağıya doğru iniyoruz. Bu sessizlerle alakalı şart olmadığı için çarpı ikinin küpü diyeceğiz. Bakın bu yine altı, burası dört, burası bir çarpı kaç etti sekiz. Yine sorumuzun cevabı seksen sekiz. Aslında aynı soruyu farklı bir tarzda sormuş olduk. Şimdi buraya da dördüncü soru tipini anlatalım. Dördüncü soru tipi. Şimdi örneğimiz şu. Diyor ki dördüncü soru tipinde A kümesi şöyle verilmiş. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı soruyu yazıyorum. Kümesinin, kümesinin dört elemanlı, bakın bu sefer tüm alt kümeleri değil, dört elemanlı alt kümelerinin, kümelerinin kaçında en az, en az iki tek sayı vardır. Şimdi bakın aynı mantık ama biraz daha farklılık var. Şimdi tek sayılar bir var, üç var, beş var, yedi var. Çift sayılar iki, dört, altı var. Önce şuradan en az kaç tane alacakmışız? iki. Hemen oradan en az iki tane alıyorum. dördün ikilisi hocam. dördün üçlüsü hocam. dördün dörtlüsü. Hatta biraz şöyle yazayım. Biraz ayrık yazayım ki daha rahat yapalım. Evet. Şu. dördün ikilisi, dördün üçlüsü, dördün dörtlüsü. Yalnız biz burayı kaça tamamlayacağız? Kaç elemanlı demiş arkadaşlar? Bakın dört eleman demiş. dörde tamamlayacağız. Hocam kimlerle dörde tamamlayacağız biz bunu? Biz bunu dörde tamamlarken kullanacaklarımız çift sayılar. Bakın burada iki eleman almışım. beş, e, dört elemanlı olması için şuradan iki eleman daha almam lazım. üçün ikilisi toplam dört eleman olacak. Buradan bir eleman almam lazım. üçün birisi, buradan hiç eleman almam gerekmiyor. Dikkat ediyorsanız dörde tamamlarken şu kalanlarla tamamlıyoruz, dikkat ettiğiniz üzere. Peki dördün ikilisi altı. Artık size hesaplamayı bırakıyorum. Burası üç. Burası dört. Burası üç. bir çarpı bir. Yani buradan on sekiz var. Buradan on iki gelir. Ve buradan da bir var. Topladığımız zaman kaç tane olur? otuz bir tane olur. Böylelikle kalıp soruları bitirmiş olduk. Şimdi kitaptan soru çözelim. Aydın Yayınlarından soru çözelim arkadaşlar. Bakın ne diyor sorumuz? Şöyle yedi elemanlı bir küme var. A şıkkında diyor ki üç elemanlı alt küme sayısı kaçtır? O zaman A şıkkı yedinin üçlüsü diyorduk. O da yedi çarpı altı çarpı beş bölü üç, iki, bir dediğimiz zaman sorumuzun cevabı otuz beş oluyor.
Peki B şıkkı ne demiş? dört elemanlı demiş ama bir, iki, üç tane çiziyoruz. Kaçında bir bulunur, üç bulunmaz demiş. O zaman hocam buraya kim gelmek istiyor? Biraz önce anlattım. iki gelmek ister, dört gelmek ister, beş, altı ve yedi gelmek ister. Gelmek isteyen beş tane var ama benim ihtiyacım üç tane olduğu için beşin üçlüsünü hesaplarız. O da beş çarpı dört çarpı üç bölü üç çarpı iki çarpı bir olur. Buradan da düzenleyecek olsak sonuç kaç eder? on eder diyecekmişiz. Burada ne diyor C şıkkında? beş elemanlı bir, iki, üç, dört, beş. beş elemanlı. üç ve iki bulunur. beş bulunmaz diyor. Tamam, noktalı kısma kim gelmek ister? bir gelmek ister, dört gelmek ister, altı gelmek ister, yedi gelmek ister. Gelmek isteyen dört tane, boş yerim üç tane. dördün üçlüsünü hesaplarım. Sorumuzun cevabı o zaman ne olur? dört olur deriz. Şimdi şöyle bir soru yazalım. Bakın ne diyor? A kümesinin elemanları bir, iki, üç, dört, beş ve altı olsun. Diyor ki e, A kümesinin kümesinin elemanları kullanılarak kullanılarak kümenin kümenin eleman sayısı eleman sayısı kümenin elemanı olacak şekilde olacak şekilde kaç farklı küme yazılır demiş. Şimdi burayı iyi anlamak lazım arkadaşlar. Bakın ne diyor? Kümenin eleman sayısı o kümenin elemanı olacak. Şimdi o zaman bir elemanlı diyelim. Şöyle tek tek düşünelim. Hocam iki elemanlı olabilir. üç elemanlı olabilir. dört elemanlı olabilir. beş elemanlı olabilir ya da altı elemanlı olabilir. Şimdi bir elemanlı demek ki kümenin içinde bir olması lazım. O zaman sadece bir yazılır. Şimdi iki elemanlıya düşünelim. Bakın iki elemanlı alt kümeleri yazacağız. O zaman iki mutlaka olmalı. Peki bu altı elemandan ikiyi yazdık. Geriye beş tane kaldı. O beş taneden de bir tanesini seçeriz. Kombinasyon beşin birisinden burada beş durum var. Peki şimdi üç elemanlara bakalım arkadaşlar. üç elemanlarda nasıl yazacağız? Hocam üç kesin olmalı. E, üçü kullandık. Geriye bakın altı elemandan beş tane kaldı. O halde beş taneden de iki tane seçip burayı doldururum. beşin ikilisi de kaç oldu? on oldu. Peki burayı başka bir renkle yazayım da karışmasın. Şimdi burada dört eleman yapıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. Kümemiz dört elemanlı. Dikkat. Şimdi o zaman dört elemanlı olduğu için dört mutlaka olmalı. üç tane boşluk var. O üç tane boşluğu dördün dışındaki elemanlardan alacağım. dördü aldık. Geriye beş eleman kaldı. O zaman kombinasyon beşin üçlüsü deriz. beşin üçlüsü kaç etti? on oldu. Peki beş elemanlara bakalım arkadaşlar. beş elemanları da şöyle yeşille göstereyim. bir, bir, iki, üç, dört, beş. Hocam mutlaka beş olmak zorunda beş elemanlı. dört tane boşluk var. O dört tane boşluğa da bakın beşi kullandık ya, şu beşi kullandım. Geriye kaç tane kaldı? beş eleman kaldı. beşin dörtlüsü deriz. O da kaç etti? beş.
altı elemanlı zaten kümenin kendisi olur. O da kaç durum olur? Bir durum var. Bir de burada var. Toplarsak bakın kaç yapar hemen. Burayı topladığımız zaman hocam otuz iki olur diyecekmişiz. Bu sorumuzun cevabı otuz iki diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir başka örneğimiz, bir başka örneğimizi de şöyle yapalım. A kümesi bakın şöyle verilmiş. Yalnız şunu yazarken dikkatli yazalım. Heh. A kümesi, şurayı da silelim. A kümesi şöyle veriliyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın ne diyor? Kümesinin, kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin, kümelerinin elemanlar toplamı kaçtır demiş. Elemanlar toplamını bulunuz. Öğrencilerin en çok zorlandığı sorulardan biri. Şimdi bakın burada ne yapıyoruz önce? Diyeceksiniz ki hocam önce üç elemanlı kaç küme yazılır? Kombinasyon altının üçlüsü. Hocam yirmi tane küme var. Tamam, bu cepte. Her kümenin üç elemanı olduğu için yirmi çarpı üç altmış tane eleman kullanılıyor. altmış tane eleman kullanılır yazalım. Peki altmışı şuradaki eleman sayısı altıya altıya böldüğüm zaman o zaman diyorsunuz ki hocam her eleman on defa kullanılıyor. Her eleman on defa kullanılır. Ha, demek ki birden de on defa, ikiden de on defa, üçten de, dörtten de, beşten de, altıdan da on defa kullanıyoruz. O zaman bunu onla çarparım. Topladık hocam, burası kaç yaptı? yirmi bir çarpı ondan. üç elemanlı alt kümelerin elemanları toplamı kaç olur o zaman? iki yüz on olur diyecekmişiz arkadaşlar. Şimdi böylelikle alt kümeyle alakalı anlatabileceğimiz bütün soru tarzlarını, soru kalıplarını anlattık. Yalnız kesişim ve birleşimi, farkı falan anlattıktan sonra yine bunun okkalı güzel soruları var. O soruları da çözeceğiz arkadaşlar. Tabii ki konu anlatımından sonra en son özel sorular başlığı altında kümelerle alakalı A Y T'de çıkabilecek soruları çözeceğiz. Şimdi bu videomuzu burada sonlandırıyoruz. Gelecek videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.